Gerçekten böyle bir güzel atmosferi oluşturdunuz ve bu makamda oluşturdunuz. Dolayısıyla hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Tabii Ankara'da birçok platformlar, birçok federasyonlar, konfederasyonlar, dernekler var ve de yenileri de oluyor. Ben Bolulu hemşerilerimizin sizlerin böyle bir oluşum oluşturmasından çok da mutlu oldum yani gerçekten.
Teşekkür ederiz efendim.
Bugüne kadar duymamıştım bunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Biz yeni kendimizi tanıtıyoruz başkanım.
Yoktu zaten. Bir sivil toplum kuruluşu olarak böyle bir araya gelmemiz ve sonuçta Sayın Başkan'ın da biraz önce ifade ettiği gibi işte iyi günde kötü günde beraber olmak ve sonuç itibarıyla bu yapı altında hem şehrimize hem insanımıza hem de ülkemize hizmet etmek.
Evet. Evet. Hizmet etmek.
Tabii amaç bu. Sivil toplum kuruluşlarının da amacı budur.
Doğru.
Kamu kurum ve kuruluşlarının da amacı budur. İşte bu maksatla yola çıkar.
Doğru.
Dolayısıyla bu yönüyle sizleri ben hem tebrik ediyorum hem kutluyorum hem de tekraren hoş geldiniz diyorum. Güzel bir iş yapmışız.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz Etimesgut Belediyesi olarak <clears throat> Sayın Başkanım sivil toplum kuruluşlarıyla çok iç içeyiz. Çok yoğun bir çalışmamız vardı.
Evet.
Hatta ki Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan ve belki yapı olarak vardır ama yapısal olarak hiçbir yerde olmayan bir kent konseyi binası inşa ettik biz. Bunu hem internetten takip ederiz, fiili olarak da orayı ziyaret edebilirsiniz. Hatta orada ağırlayabiliriz de sizleri. Ama sonuç itibarıyla orada başta sivil toplum kuruluşlarıyla ciddi çalışmalarımız var. Hatta ki bunların dışında Etimesgut Belediyesi olarak kültür ve sanata dayalı sivil toplum kuruluşlarıyla beraber gerçekleştirdiğimiz ciddi bir uluslararasına da taşıdığımız kültür ve sanat festivalimiz vardır. Bu yıl nasip olursa 11.sini kutlayacağımız çok önemli bir festivaldi. Belki birçoğunuz katılmıştır o festival içerisinde ama bundan sonra bugüne kadar katılamayanlar varsa onu takip etmesini özellikle arzu ederim. Eylül ayı içerisindedir. O festival Feridun Bey gelmişti birkaç sefer. Dolayısıyla bizim sivil toplum kuruluşlarıyla yoğun bir çalışmamız vardır. Bu yönüyle inşallah bundan sonra da sizlerle de beraber yapabileceğimiz ne varsa yapabiliriz. Sayın Başkan ifade etti. Mayıs ayının sonunda bir program yapmak istiyoruz. Elbette ki belediyemizin bütün bu yönüyle hazır olan veya olacak olan tüm birimleri, kurumları, alanları, sosyal donatıları emrinize hazırdır. Bunu hemen söyleyeyim. Mesela Mayıs'ın 19'unda bir yer açacağız. Oraya da hemen davet edeyim sizi. 19 Mayıs'ta büyük bir kültür ve kongre merkezini inşa ettik. Hizmete açacağız 19 Mayıs'ta. Bu hemen çevre yolunun kenarında. Orada İçerisinde 756 kişilik büyük bir konferans salonu var. Tahsis edebiliriz, doldurup orada istediğiniz programı yapın, biz yardımcı oluruz. Kent konseyimizde salonumuz var, 220 kişilik, İsterseniz orada yapın. 3000 kişilik amfi salonumuz var, İsterseniz orada yapın. 70.000 kişilik kent meydanımız var, İsterseniz orada yapın. Yani ne yaparsanız yapın. Sonuç itibarıyla ama kent meydanı nasıl bir meydan? Orayı görmenizi arzu ederim. Ben sizin böyle bir ziyaretinizde bunları da göstermek isterdim ama bir başka zaman inşallah
İnşallah. Memnuniyetle.
bu mekanlarda hem ziyarete bu mekanlarda da değişik programlar da yapabilirsiniz. Ve bu programlarınızda bizler de yardımcı da olabiliriz. Yani yapabileceğimiz neyse bunları da yapmaya çalışırız. Etimesgut tabii birçoğunuz gelmiş, geçmiş, görev yapmış. İşte bir vesileyle tabii ki Ankara'nın büyük metropollerinden birisi burası. Burayla içli dışlı olabilirsiniz. İşte hanımefendi kafe açıyorum diyor mesela. Yeni bir Etimesgutlu olarak tanışıyor veya girişim yapıyor.
Evet.
Ama Etimesgut çok yeni bir şehir. Yani çok eski bir şehir değil.
Doğru.
Ama eski bir şehirken yeni bir şehre dönüştük. Sebebine gelince işte yeni mahalle kurulduğunda, yeni mahalle ilçesi kurulduğunda
Kentsel dönüşüm.
55.
1960'lı yıllarda kuruluşu öyledir. Ama 60, 64'lü 66'lı yıllarda Etimesgut nahiyeydi o zaman.
Evet.
Etimesgut nahiyeli yerinden alınıyor ve sonuçta Yeni Mahalle ilçesine bir mahalle olarak bağlanıyor. Adına da 30 Ağustos Mahallesi diyor.
Evet, evet.
Yani düşünün 1928'de Atatürk kurmuş burayı, örnek nahiye olarak kurmuş. Ahi Mesut nahiyesi olarak kurmuş. Ahi Mesut çiftliğini kamulaştırmış. Ama 1954'lerde 55'lerde Yeni Mahalle kuruluyor. 3-5 sene 10 sene sonra da Etimesgut'u olmadı, al götür Yeni Mahalle'ye bir mahalle olarak var. Ve sonuçta bu gördüğünüz Susuz, işte bugün bağlanan diğer köyler, 18 pari köyümüz hepsi Yeni Mahalle'ye bağlanıyor. Ve ondan sonra Etimesgut'un gelişimi duruyor. Ve birçok süreçler yaşanıyor. Bizler buranın tekrar ilçe olması ve bu şehrin kendisinin, kendi belediyesinin olması yönünde çok mücadeleler verdi. Ben gençliğimde, çocukluğumdan hatırlıyorum. Bizim önümüzde abiler Tavlus'a kadar yüründü bile, yürüyüşler bile yapıldı. Ve sonuç itibariyle 1990 yılının 20 Mayıs'ında ilçe oldu.
Evet.
Yani yeni bir ilçeyiz. 22 yıllık işte bir ilçeyiz. 20 Mayıs 2013'te 23. yılımız bitmiş olacak İnşallah. 23 yıllık bir ilçeyiz. Taze bir ilçeyiz, yeni bir ilçeyiz ama Türkiye'nin hiçbir yerleşim biriminde olmayan, hiçbir ilçesinde, hiçbir köyünde, şehrinde olmayan bir büyümeye sahibiz. Biz 90 yılında ilçe olduğumuzda bizim 35 bin, 40 bin civarında nüfusumuz vardı. Şimdi TÜİK'in rakamlarında 425 bin. Ama bizim bakın o TÜİK'in rakamlarındaki bu nüfus bizim biraz gerçek nüfusumuzu yansıtmıyor.
Evet, evet.
Biz şu anda ortalama nüfusumuz yaklaşık 500 bin civarında olduğunu ben biliyorum. Çünkü niye? Bizim şu andaki seçmenimiz 300 binin üzerine çıktı. 320-325 binlere doğru gidiyor. Buna şu yeni katılan yerler yok, dahil değil. Bunlar seçimde bize oy kullanacaklar ama seçime kadar biz oralarda bir hareket alanı bulamıyoruz veya çalışma yapamıyoruz. Ek madde koydular son Büyükşehir yasasına. Bize oy kullanacaklar ama biz oralara hizmeti ancak seçimden sonra götürebileceğiz. Dolayısıyla bu alanlarda bize dahil olduğunda Etimesgut yaklaşık işte 550-600 bin nüfuslu büyük bir metropol. Böyle bir metropol. Ve iddia ediyorum Ankara'mızın en güzel coğrafik yapısına sahip olan bir şehir. Öyle bizde dağlık tepelik işte böyle şeylik yoktur. Ve Ankara'nın gecekondusu olmayan tek yeri diyebiliriz şu anda artık. Şu kısımda bir 150 tane kaldı, onu da halledeceğim. Onları da apartmanın arasına aldım, gizledim de. Ama yine oradan geriden geçerken göz sıkıyor. Onu halledemedik. Orada bir sıkıntı var. Rekreasyon alanı, jeolojik etütleri sıkıntı oluşturuyor. Ama ona da bir çözüm bulacağız. Ankara'nın böyle gecekondusu olmayan, Ankara'nın en güzel coğrafik yapısına sahip ve iddia ediyorum. Ankara'nın biliyorsunuz bir Türkiye'nin payitahtı, başkentimiz ve Ankara'yı yöneten bürokrasinin ağırlıklı yapısı bizim Etimesgut'tadır. Birçok kurumun lojmanları var. Adalet Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, işte Merkez Bankası'nın şu anda bir sürü. Bir kere askeriye ordu buradan hareket eder. Yani her şey buradan. <laughs> 11 tane askeri birliğim vardır benim.
Maşallah.
Ve sonuç itibariyle mücavir alanımız son katılımlarla beraber 30 bin hektar civarına çıkmıştır. 29 bin küsür hektardır ama 30 bin hektardır. Bu alanlarda bir yaklaşık 4 bin hektar civarındaki kısmı Atatürk Orman Çiftliği arazisi, şeker fabrikaları arazisi ve
Hava kurumu.
Türk Hava Kurumu. Evet, askeri birliklerimiz tarafından konuşlanmış durumda bu birliklerimiz.